Bu videoyu izledikten sonra yüzüne sürdüğün şeyi asla aynı görmeyeceksiniz. Bizi sessizce zehirliyorlar. Bu 9. episodumuz ve bu episodda makyajla ilgili konuşuyoruz. Bu videoların amacı günlük ürünlerin içindeki gizli zehirleri göstermek ve güvenli alternatifler sunmak. Kızlar, hazırlayın kendinizi çünkü her gün bunları yüzlerinize sürüyorsunuz ve gerçekten çok kötü. 3 tane tehlikeli içerik var makyajın içinde. Onlar da parabens, ftalatlar ve titanyum dioksit. İlk önce parabensle başlıyoruz. Karsinojen, o yüzden kanser riskimizi arttırıyor. Cildimizi irite edebiliyor ve hormon dengemizi bozabiliyor. Ve her hafta yüzünüze sürüyorsunuz bunlardan. Şimdi ftalatlar, bu da ürünün yumuşak olmasını sağlıyor. Bu da endokrin sistemimize birkaç tane organa zarar verebilir. Hamileyseniz asla kullanmamanız lazım. Ve çocukların büyümesine ve gelişmesine engel oluyor. Son madde titanyum dioksit. Bu da bilinen bir karsinojen. Bu yüzden de bazı Avrupa ülkelerinde yasaklandı. Ve en önemlisi fragrans kelimeyi kullanarak bu içerikleri saklıyor çoğu makyaj firması. Şimdi alternatif olarak ne kullanabilirsiniz? Daha doğal içerikli makyajlar yapan firmalar var. Mesela şöyle makyaj daha iyi içerikler bulundurabilir. Yalnızca ben bir insanım, o yüzden siz bence yorumlarda birbirinize yardım edebilirsiniz. Daha sağlıklı makyaj ürünü önererek birbirinize. Her zamanki gibi gerçekleri öğrenmek istiyorsanız takip etmeyi unutmayın ve bir sonraki videoda görüşürüz.